Derman olarak limon sıkıyoruz bak. Derman, derman. Merak etme, temizdir.
Yok ondan değil.
Neyden peki?
Ya tamam utandırmasana yani hiç gelmedim daha önce böyle bir yere.
O zaman ayranın hepsini içiyorsun tedbir amaçlı.
Tedbir derken?
Zehirlenme diye.
Komik olan ne acaba?
İşte öyle bir şey.
Nasıl bir şey?
Öyle bir şey. Hadi nerede kaldı bu da be? Getir Muzo.
Buyursunlar. Memleketin en iyi ciğeri. Afiyet olsun.
Teşekkür.
Sağ olasın. Hadi prenses soğutma. Öyle olmaz ki o. Bak. Hemen gösteriyorum sana. Lavaşı aldık bir. Sonra böyle geldik buraya. Şuradan bir. Yalnız olmaz. Domates. Biber güzel olur. Soğan.
Yemiyorum desem koymayacak mısın?
Ciğeri ayıp olur ama. Maydanoz koyuyorum senin için detoks amaçlı. Önem veriyorsundur sen böyle şeylere.
Bir şey de bilme.
Vardır ya bilmediğimiz şeylerde. Buyurun efendim.
İnanmam. Matruşka gibisin. Böyle açtıkça içinden yeni bir insan çıkıyor.
Ya düzgün yesene iştahlı iştahlı ya. Yetenek var sende, kaptın bu işi.
Çok lezzetliymiş ama.
Çok güzel ya.
Muzo, tazele bizi.
<laughs>
Ne o? Üst sınıf kadın algın bir kırıldı.
Eyvallah. Öyle olmaz ki, onun taktiği var bak. Onun ritüeli var, kuralları var bak. Bir. Hop, iki. Üç. Gerisini de biliyorsun zaten.
Kolaymış.
Yetenek var sende. Bir iki daha gelelim, kompedan olursun sen bu işin.
Ben senin yanında 1000 kilo olurum.
Yanımda. Beraber. Senle ben yani. Özür dilerim, hemen ağzıma acı biber sürüyorum ha.
Sürme sürme. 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 Sürme.
Acısız yenmez ki bu. Bak bir de bu var.
<laughs> Yapma. <laughs>
Abim ikinciler geldi.
Yeter. Şöyle yapalım.
Buyurun efendim, şöyle yapalım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.